Evet sevgili izleyiciler, Ankara Sanayi Devleri Futbol Turnuvası'nın yarı final maçındayız. PİDOSAN ve GÖÇMAKSAN futbol takımları karşılaşacak. Maç güzel bir havada oynanıyor. Maçın hakemi Metin Kıtmir. İki takım da sahaya çıkıyor. Ve iki takım taraftarları selamlıyorlar. GÖÇMAKSAN takımının kalecisi Sertan Özcan'ın e, dedesinin vefatı sebebiyle, Barış Akar'ın amcasının vefatı sebebiyle, Adero futbol takımının takım sorumlusu Mehmet Koçoğlu'nun babasının vefatı sebebiyle bir dakikalık saygı duruşu yapılıyor. Maça Gö- GÖÇMAKSAN takımı başladı. Özcan Doğan topu rakip takıma veriyor. PİDOSAN takımının atağını izliyoruz. Top Atakan'da. Atakan. Atakan'ın pası. Bir ver kaç. Atakan'da tekrar. Atakan dışarıya bıraktı. Bir şut. Top yandan avuta gitti. Oğuzhan. Oğuzhan'ın plasesi. Top üstten avuta gitti. Hatalı bir pas. Buğra'da top. Buğra çalımı atacak. Düşüyor yere. Uzaklardan bir şut. Ercan vurdu. Top dışarı gitti. Ercan. Ercan. Ercan'dan bir çalım. Buğra aldı topu. Buğra geliyor. Buğra. Buğra vurdu ve gol oldu. Mükemmel bir gol. Buğra vuruyor ve gol oluyor. Tekrar izliyoruz. Buğra ceza alanı dışından vuruyor ve sol çaprazdan doksana topu gönderiyor. Maçta durum bir sıfır. PİDOSAN futbol takımı önde. Buğra Bostan'ın atmış olduğu golle. Şeker, Şeker'in pası Atakan'a. Atakan'dan tekrar Şeker'e. Şeker, Şeker'in pası tekrar Atakan'a. Atakan çizgide vuruyor. Top dışarı gitti. Direğe çarpan top dışarı çıktı. Atakan, Atakan geldi. Atakan'ın pası çok güzel yere. Buğra'da top. Buğra'dan bir şut ve gol. Buğra kendi ekseni etrafında döndü. Vurdu ve golünü attı. Tekrar izliyoruz. Buğra Bostan PİDOSAN takımının ikinci, kendisinin ikinci golünü böyle kaydediyor.
Ercan. Ercan'ın kafayla bıraktığı top Emre'de top. Emre Özdoğan. Emre Özdoğan vuruyor. Top dışarı gitti. Sol kanattan geliyor Göçmaksan. Oğuzhan. Oğuzhan geçebilecek mi? Geçiyor, bırakıyor topu. Bir şut. Zeki'den olmadı. Zeki'nin vuruşu direğin dibine gidiyor. Şeker. Ve maçta ilk yarı Pidosan'ın iki sıfır üstünlüğüyle bitiyor. Buğra Bostan'ın atmış olduğu gollerle maçın ilk yarısını tamamlıyoruz. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Atakan. Atakan'ın pası çok güzel yere. Rıza. Rıza vuruyor. Top üst direğe çarpıp dışarı gidiyor. Buğra. Buğra'nın pası Atakan'da. Atakan. Atakan'ın çalımı. Atakan'ın pasla şut arası gönderdiği top dışarı gitti. Şeker. Şeker'in pası çok güzel yere. Buğra vurdu, top üstten avuta gitti. Samet. Samet'in pası Oğuzhan. Oğuzhan getiriyor. Oğuzhan vuruyor. Kaleci çok rahat kurtardı. Atakan. Atakan'ın açtığı orta, Şeker vurdu, direğin dibinden avuta gitti. Ercan. Ercan bıraktı Atakan'a. Atakan bıraktı Şeker'e. Şeker bıraktı Atakan'a. Atakan vurdu ve gol oldu. PİDOSAN takımı üç sıfır öne gitti, geçti. Çok güzel bir organizasyon. Şeker, Atakan ve Ercan da gelişti ve Atakan maçtaki ilk golüne imzasını attı. Tekrar izliyoruz. Şeker bırakıyor, Atakan golü filelere gönderiyor. Rıza. Rıza, Rıza'dan bir çalım. Rıza getirdi. Rıza bıraktı Atakan. Atakan içeriye bıraktığı top Buğra vuruyor ama yandan avuta gitti top. Rıza alamadı topu. Ercan, Ercan kesti Dursun'un önünü. Dursun vuruyor. Az farkla avuta gitti. Şeker. Şeker'den bir çalım. Şeker getirdi, bıraktı. Kaleciden dönen topu Atakan tamamlıyor. Maçtaki ikinci golü. Durum dört sıfır. Tekrar izliyoruz. Atakan boş kaleye golü gönderiyor. Atakan'ın maçtaki ikinci golü. Buğra'nın iki, Atakan'ın iki ve PİDOSAN dört sıfır önde. Oğuzhan, Oğuzhan uzaklardan şutu, kaleci topu dışarı gönderdi. Şeker, Şeker uzaklaştırmaya çalıştı. Top Buğra'da, Buğra götürüyor topu. Buğra, Buğra, Buğra geldi, vurdu. Kaleci çıkarttı. Araya giriyor Buğra. Ercan'ın önünde kaldı. Ercan bıraktı. Kaleciden döndü top. Ve topu dışarı gönderiyor Göçmaksan savunması. Atakan. Atakan'ın serbest vuruşu. Üst direkten avuta gitti. Tekrar izliyoruz. Atakan vuruyor. Üst direkten avuta gidiyor top.
Oğuzhan. Oğuzhan'ın çalımı. Şutunu çekiyor. Kaleci için rahat top fakat elinden kaçırıyor. Dursun araya girmeye çalışıyor. Gol olmuyor. Atakan. Atakan getiriyor. Atakan'ın pası. Bir şut. Üstten orta gitti. Şeker. Şeker'in güzel pası. Atakan'la buluşuyor. Atakan. Atakan bırakıyor. Şeker bıraktı ve gol. Şeker'in çok güzel hareketi. Buğra topu filelere gönderiyor ve Buğra maçtaki üçüncü, Pidosan'ın beşinci golüne imzasını atıyor ve maçta Pidosan beş sıfır önde. Tekrar izledik. Buğra filelere gönderiyor topu. Ve maçın sonucu Göçmaksan sıfır, Pidosan beş.